Şu an yanımdasınız. Evimize gidiyoruz beraber. Benden mutlusu yok hayatım.
Biz de eve dönüyor olduğumuz için çok mutluyuz.
Aşkım biz her şeyi çözdük değil mi? Yani durgun görünüyorsun şu an.
Ya evet çözdük ama aklım çiçekçide, annem de, biz de, her şey karma karışık.
Hayatım anladığım kadarıyla annen dükkanın başında olmayınca olmuyor değil mi?
Tabii annem bizim elimiz ayağımız sanki olmayınca sistem çöküyor gibi.
Üzülme aşkım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer annen de bozulmazsa biz bir dadı bakalım eve.
Onur vallahi çok iyi olur. Ben de böyle düşünüyordum. Gündüzleri bana yardım eder. Akşamları da annemi çağırırız ama üzülmesin annem.
Tamam o zaman. Bu iş bende. Ben oğluma en iyi dadıyı bulacağım, en iyi.
Bu kadar işin arasında bir de bununla mı uğraşacaksın? Ben hallederim.
Aşkım lütfen. Benim işim de gücüm de sizsiniz.
O zaman şöyle yaparız. Sen de bakarsın, ben de. Aralarında en istediğimizi işe alırız.
Tamam öyle yapalım.
Gel bakalım.
Al annesi.
Emir, sen özledin mi evini, yatağını, odanı ha? Özledin mi? Ay, gülen yüzünü yerim.
Babam. Bak nasıl da gülüyor annesine, nasıl da gülüyor bak. Koçum benim koçum. Aşkım. Bir daha ne olursa olsun bu evi terk etme tamam mı? Burası sizin eviniz, sizin yuvanız. Böyle bir şey yapma bir daha.
Tamam ama sen de beni üzme o zaman.
Haklısın. Ama biz ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım bir şekilde sorunlarımızı hallederiz. Üstesinden geliriz yani. Bizim zaten konuşarak çözemeyeceğimiz bir şey olamaz. Ben burada bir erkek olarak, bir baba olarak kendimi o kadar kötü hissettim ki. Bir daha buradan gitme.
Zaten ben bir daha böyle bir şey yapmam ayrıca Emir için de yapmam. Bir şey olursa da sen gidersin.
Tamam ben giderim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Uykum mu geldi?
Aslan oğlum benim, aslan. Nasıl gülüyor bak anneye. Bugün sizinle kalmamı ister misin?
Ya isterim tabii ama bugün işlerin vardır senin.
E var biraz da tek başıma yapamam diyorsan bir şekilde ayarlanır onlar.
Hayır, ben idare ederim. Annem sonuçta.
Süper anne. Birkaç işim var, ben onları o zaman halledip hemen yanına gelirim. Bir de talimat vereyim hemen bu dadı için çalışmalara başlasınlar. Acaba yani ev işleri için falan bir de böyle bir yardımcı mı alsak?
Onur, çok kalabalık olmasın ev.
Ama ben karıma kıyamam ki. Ya şu tatlılığa bakar mısın? Hayır aramız kötüyken nasıl o kadar cadı oluyorsun aklım almıyor yani.
Onur lütfen daha fazla konuşursan.
Sustum. O zaman ben önce üzerimi değiştireyim, çıkayım. Bir de artık sakalları da kesmenin zamanı geldi. İyice birbirine girdi yani.
Ya hayır. Bence sakalların çok yakıştı sana, kesme.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam o zaman.
Ya benim bebeğim çok kıskanç biliyor musun? Hemen hissediyor galiba. Aşkım sen kıskanç mısın? Hı?
İyi bari seni aşkınla baş başa bırakıyorum.
Gel anne. Gel anne. Gel bakalım. Gel bakalım aşkım. Tamam. Tamam. Tamam bebeğim, yok bir şey. Yok bir şey aşkım. Gel bakalım. Evet. Evet. Ya sen böyle baban gibi yakışıklı mı olacaksın? Böyle üstünü değiştirip sen hazırlanacaksın. Büyüyünce okula gideceksin. Onun kadar başarılı olacaksın. Hı? Yakışıklı oğlum benim. Evet. Evet. Hadi. Anneciğim. Anneciğim.
Oğlum sen babayı işe mi uğurluyorsun Emir? İşe mi uğurlayacaksın sen babayı?
Ya Onur, şimdi sakalların var ya, öpmesen mi canı acır. Elinden öp.
Eyvah. Yani o zaman sakalı kes. Gerçi sakalı da kesmem, sen şimdi onu da beğendin.
E sen de dikkatli öpersin o zaman.
Tamam, dikkatli öperim.
Evet. Hı. Hadi çıkalım. Gel bakalım, hadi babayı uğurlayacağız, gel.
Hayırlı işler kocacığım.
Sağ ol aşkım.
Geç kalma, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Babam bir öpücük ver. Oh.
Evet aşkım, kaldık mı baş başa? Ne yapacağız biz şimdi? Ay ben sana bakabilecek miyim böyle ya? Bakarım tabii. Niye bakamayayım ki? Annenim ben senin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.